8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle Antalya Emniyet Müdürlüğü Aile İçi Kadına Şiddetle Mücadele Büro Amirliği'nde Başkomiserimiz Gülşah AKSOY ile beraberiz. Gülşah Başkomiserim, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizinkini kutluyorum.
Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle Asayiş Şube Müdürlüğümüze hoş geldiniz. Ben Aile İçi ve Kadına Şiddetle Mücadele Büro Amiri Başkomiser Gülşah AKSOY.
Kaç yıldır bu görevdesiniz Gülşah Komiserim?
Yaklaşık 3 yıldır.
Bir kadın olarak görevinizle ilgili duygularınızı alabilir miyiz?
Ben bu görevde olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum.
KADES'in açılımı nedir?
KADES, Kadın Acil Destek Uygulaması, kadına yönelik risk ve tehdit unsuru oluşturabilecek konuların önüne geçilebilme amacıyla İçişleri Bakanlığımız ve Emniyet Genel Müdürlüğümüzce geliştirilen bir uygulamadır.
Ne zamandan beri KADES kullanılır durumda?
KADES 24 Mart 2018 tarihinden itibaren hizmete sunuldu ve yaklaşık 3 yıldır kadın vatandaşlarımızın hizmetindedir.
KADES'i kimler kullanabilir? Yaş sınırı var mıdır?
Sadece kadınlarımız kullanabilir, yaş sınırımız yoktur, kız çocuğu olması yeterli.
Türkiye'de ikamet eden yabancılar, yani daha doğrusu yabancı kadınlar KADES uygulamasından faydalanabiliyor mu?
Tabii ki yabancı kadınlarımız kimlik numaralarının 99'la başlayan olanları kullanabiliyor. Yani 11 hanesi olan 99'la başlayan kimlik numaralı olan kadınlarımız bu uygulamayı telefonlara indirebilir ve kullanabilirler.
Turist kadınlar bu uygulamayı kullanabiliyor mu?
Hayır, kullanamıyorlar.
KADES uygulamasına nasıl ve nereden ulaşabiliriz? Akıllı telefon zorunlu mu?
Akıllı telefon zorunlu. KADES'i akıllı telefon kullanıcısı kadınlarımız iOS ve Android marketlerinden ücretsiz olarak Kadın Acil Destek Uygulamasını yani KADES'i indirebilirler.
Asayiş Şube olarak KADES'in tanıtımı ve yaygınlaştırılmasıyla ilgili neler yapıyorsunuz?
Yerel basın yayın organları ile çalışmalar yaparak kısa filmler ve tanıtıcı programlar yapıyoruz. Şehrimizin işlek caddelerine stand açıyoruz. Örneğin kapalı yola. Ayrıca KADES tanıtımında afiş, ben size göstereyim. Broşür,
Evet.
böyle görmüş olduğunuz gibi. Lerin yanı sıra kamuya ait dijital LED ekranlarında billboard kullanıyoruz. Kurumsal sosyal medya hesaplarımızdan paylaşım yapıyoruz.
Halkın ilgisi nasıl?
Halkın ilgisi çok güzel. Zaten biz bu broşürü verdiğimiz zaman kurulumuna da yardımcı oluyor arkadaşlarımız. İndiriyorlar, çok da mutlu oluyor kadınlarımız.
Yanlış alarm durumu söz konusu oluyor mu? Bu konuda yaptırım söz konusu mu?
Tabii ki yanlış Hassas ihbarlar oluyor. Tabii ki hassas ihbarlar için yaptırım var. Hassas ihbarlar için TCK 271 maddesine göre 3 yıla kadar hapis cezası söz konusu. Bu yaptırımdaki amaç programın gereksiz yere veya art niyetli olarak kullanımının önlenmesidir.
İhbar alındığında bu ihbarın önceliği nedir? Yaklaşık ne kadar zamanda müdahale edilebiliyor?
Öncelikle en yakın ekibimizin en seri bir şekilde ihbara yönlendirmemiz. 3-5 dakika ortalamada ekiplerimiz mağdur kadınımızın yanında oluyorlar.
Gülşah Başkomiserim, KADES sizde var mı?
Tabii ki ben de bir kadın olduğum için KADES'i ben de hemen indirdim çıkar çıkmaz. Hemen göstereyim size KADES'i. Tabii ki telefonumda mevcut. Hem de ilk sayfamda mevcut. Ben de tehlike anında KADES'e basacağım.
Son olarak KADES hakkında bize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kadınlarımızdan ricamız KADES uygulamasını telefonlara indirmeleri, ihbar aşamasında ise konum bilgilerini mutlaka açık tutmaları. Şu sebepten dolayı söylüyorum, konum bilgisi açık olmadığı zaman ekiplerimiz sistemdeki merkez adresine gidiyor. Konum açık olursa kadınımız neredeyse ekiplerimiz oraya intikal ediyor. Ayrıca KadınaŞiddete hayır diyoruz. Size de bu program ile katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum ve yayınınızda başarılar diliyorum.
Bizlere verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yalnız sizden son bir ricamız var. Uygulamayı bizzat sizin eşliğinizde dışarıda test etmemiz mümkün müdür? Yapabilir miyiz?
Tabii ki ne demek? Memnuniyetle.
KADES uygulaması ile ilgili şimdi bir deneme yapacağız. Amirlerimizin izniyle uygulamayı test edeceğiz. Şimdi kronometremizi de çalıştırıyoruz. Şimdi öncelikle yardım isteye basıyorum. Amir, yine söylüyorum, amirlerimizin izniyle KADES uygulamasını test etmek için uygulamayı deniyoruz.
Evet.
Böyle bir onay ekranı geliyor. Evet diyoruz. Sonra da başlata basıyoruz.
Evet. 3 dakika 42 saniyeyi gösteriyor. Kronometremiz ve polis arkadaşımız geldi.
Kadınlarımız Türk polisiyle emniyette.
Teşekkürler. Arkadaşlar hepinize de memnun kaldık. 3 dakika 48 saniyede geldiniz. Teşekkür ederiz. Tamamdır. Kolay gelsin.